Yarışması değil bu, başka bir şey soruyor.
Kutlu doğum arkadaşlar. Kutlu doğum haftası ile ilgili düşüncelerinizi almak istiyorum.
Doğum falan erken yani, anlıyor musun? Hayat kanıksamak falan yani.
Benim Tarkan doğum günün hep olsun. Favorimsin, okey.
Kutlu doğum dedim ben.
Ay bak hala doğmak falan. Relax ol yani, Tarkan gibi falan. Ben sana life diyorum, hayat biraz power yani, anladın mı, okey?
Tarkan'ın remixi çıkmış. Daha Malatya'ya gelmemiş. Ben buradan bu işte kimin parmağı varsa kınıyorum. Hayret bir şey ya.
Arkadaşlar biz konuyu bir türlü kutlu doğuma getiremedik yalnız.
Ay ne fenasın sen kız. Bu sapık falan yani. İlla doğum falan yani.
Yürü gidelim Aysoş, türbülans yani.
Harold falan yani. Bye bye tatlı çocuk. Bize daral falan yani. Uçuyoruz biz.
Uçun uçun. Uçurtma falan yani. Şu işe bak Remzi. Biz de kendilerine benzettiler 2 dakikada. Evet sayın seyirciler, şimdi bu sportmen kardeşime soruyorum. Bakar mısın?
Buyurun.
Kutlu doğum haftası ile ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Şimdi abicim bu hafta kutlu bir doğu seferimiz var. Dış saha tabi zor ama 3 puanla dönmemiz lazım.
Hayda, bu da ligle karıştırdı.
Evet abi, aynen dediğiniz gibi lig karıştı şimdi.
Karışan sensin kardeş.
Evet abi, aynen karşı çıkan benim. Bu takımı dörtlü forvet açmaz.
Kardeşim, biz kutlu doğum dedik, sen forvet dedin.
Sen de haklısın abi. Tek sorun forvet değil ki. Defansın da zaaflar var.
Anladım kardeş, bak senin derdin büyük. Şimdi sen al o topu eline. Sen bir depara kalk bakayım. Bir koşu kütütür al gel, daha detaylı konuşuruz. Tövbe yarabbim, kendi sahasında hükmen basacaksın sopayı. Şu işe bak Remzi, böyle şey olur mu ya?
Ne oluyor kardeşim? Bir sorun mu vardı?
Kutlu doğum demiştik ama.
Ne doğumu ve ne doğumu?
Şöyle bırakın hocam.
Biz ölümlerle ilgileniyoruz. Yoksa eceline mi susadın?
Allah'ım yarabbim ya, kimlerle uğraşıyoruz kardeşim? Kimse yani biz mikrofonu uzatamayacak mıyız? Evet sayın seyirciler, şimdi bu genç kardeşime soruyorum.
Hayır hayır, yorumlu sorulara cevap veremem. Ben sayısalcıyım.
Nasıl sayı?
Asal sayılar kendilerinden başka bir sayıya bölünmeyen sayılardır.
Ne diyorsun kardeşim, bu ne sayısı ki?
Pi sayısı abi 3.14 olup sabit bir sayıdır.
Alo, kendine gel şeker kardeşim.
Şeker enzimleri endoplazmik retikulum mitokondrik asitler salgılayarak hücrelerin ipleriyle birbirine bölünmesidir.
Boğuluyorum Remzi, boğuluyorum.
Mendel kanunuyla mandallar, adalardan da moleküller yardımıyla modalara geçersek ve 3 musluk koskisinden akan aruz vezni 1444 Varna Savaşı'ndaki Sekban-ı Cedid'le çarparsak...
Çarpma dedin de dur ben bir örnekleyeyim.
Abicim örnekleme öyle olmaz. Örneğin pastörü süt kıvamında tutar ve Orhan Veli'ye bir Orhun akımı yükledik mi Sibel Molla elde ederiz. Ayrıca diskriminant b kare eksi 4 AC'dir ve işlemin sonucunda Yeniçeri'yi ortadan kaldıran...
Bu ne ya? Kardeşim adam akıllı kimse kalmadı mı benim dilimden anlayacak? Evet sayın seyirciler, şimdi bu genç kardeşime soruyorum. Bakar mısınız?
Buyurun.
Kutlu doğum haftası ile ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim acaba?
Şimdi tabii alabilirsiniz ama döviz çıpasının çapraz kuruna orta vadede dikkat etmek lazım.
Siz soruya dikkat etseniz nasıl olur?
Tabii ama tut şunun ucunu döşeyelim abi, borularına da dikkat etmek lazım. Borsada borunun yükselmesi her an mümkün.
Bu da olmadı Remzi, sepetleyelim.
Pek tabii sepetlemek lazım. 3 aylık tahviller ve C tipi fonların sepetlemesi spesifik sorunları ortadan kaldıracaktır.
Allah'ım ya Rabbim ya, kimlerle uğraşıyoruz biz? Evet kardeşim. Anladım kardeş, senin vereceğim bir cevabın yok. Görüşürüz lütfen. Ya böyle şey olur mu abicim, kapat ya. Lütfen kapatır mısın? Ya böyle şey olur mu ya? Ya kime mikrofonu uzattıysak elimize kaldı kardeşim. Olmaz böyle şey ya.
Evladım sakin ol. Ne bu sinir ne bu telaş.
Amcacığım, kutlu doğum haftası ile ilgili bir röportaj yapalım istedik.
Maşallah ne güzel.
Güzel ama bu konudan haberdar olan kimseye rastlamadık henüz.
Bulamazsın ya. Her gün basınıyla, televizyonuyla, toplu toplu derken bak gençlik hakikatten maneviyattan nasıl koptu.
Evet çok doğru.
Artistin topçunun ayakkabı numarasını bilen bu gençler ne yazık ki kendi peygamberinin doğumunu bilmez durumdalar.
Evet çok doğru, gerçekten öyle.
Damarlarından kesilen adam ölür, kökünden kesilen ağaç kurur, özünü arayan kurtulur. Çağları aşan bir muştudur. İslam müjdecimiz Peygamber Efendimizin doğumu aleme rahmettir. Yani insanlığın son davetinin sesidir. Onun doğumuyla karanlıklar boğuldu, aydınlık bir çağ başladı. Onun peygamberliğiyle Allah insanlığa son mesajını sundu. Kurtuluş reçetesini gönderdi. Ne mutlu onu okuyup yaşayanlara, ne mutlu onu tanıyanlara.
En önde o. Fahri kainatın muhterem zevcesi. İslam'dan önceki vasfı Tahire, yani temiz. İslam'dan sonraki vasfı Kübra, yani büyük. Namaza durduğunda Resulullah'ın ardında tek başına Kureyş'in zengin ve soylu kadını, müminlerin annesi, Ehli Beyt'in ninesi, cennet hanımlarının en faziletlisi. Sebepler aleminde Resulullah'ın yegane dayanağı. Kalbi peygamber aşkıyla dolu. Ruhu incelerden de ince, temiz ve büyük.
Ve o, Nebilerden sonra insanların en hayırlısı, Ayşe annemizin babası. Allah'ın cehennem ateşinden azat edilmiş kulu. Mağarada dost, hicrette yoldaş, Kevser havuzunda arkadaş. İtikatta en ileri, cömertlikte yok benzeri. Keremli ve faziletli, nur dolu kalbinde gizli zikir. Sıddıkiyet makamının sahibi Hazreti Ebu Bekir.
Allah'ın Habibinin Habibesi, Resulullah'ın kördüğüm gibi sevdiği, İffeti Kur'an ile sabit, Hazreti Ebu Bekir'in biricik kızı, ümmetin fakihesi, hadis rivayetinde kadınların zirvesi.